Hepinize merhabalar sevgili dostlar. Yepyeni bir cuma, yepyeni bir video. Yine sizlerle beraberiz sohbet serisinde. Başlamadan önce hemen hatırlatma yapmak istiyorum. Henüz abone değilseniz lütfen abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Ve izleyeceğiniz videoları eşle dostla paylaşmayı da şimdiden hatırlatmak istiyorum. Yine bir bilinmeze doğru sohbet serisinde ne soracaklarını bilmiyorum. Bakalım ne soracaklar. <laughs> Buyurun.
Merhaba.
Merhaba.
Bugün biraz enerji çalışmasının tanımından bahsedelim mi? Ne dersin?
Bahsedelim ama bunun bir tanımı yok. Enerji çalışmalarından bahsedebiliriz.
Olur. Yani çünkü böyle çok hani biz, biz de yapıyoruz böyle çalışmalar.
Olur mu?
Senin aylık programında da var. İşte dışarıdan biri geldiği zaman hani siz bugün ne yapacaksınız dediğinde işte bizim bugün bir enerji çalışmamız var diyorum. E, e diyorlar. O E kısmı do- dolmakta <laughs> biraz zorlanıyor. Çünkü anlatılmaz, yaşanır.
Biliyorum. Ben bunu en çok şeyde yaşıyorum. Ne iş yapıyorsunuz diyorlar. Ben orada anlatamayacağımı bildiğim noktada iletişim uzmanı kimliğimi kullanıyorum. Diyorum ki iletişim uzmanıyım diyorum ve hmm deyip tamam diyorlar. Ama aslında benim e, yaptığım şeyi e, anlatmaya iletişim uzmanlığı yetmiyor. Çünkü ben iletişim uzmanlığı kısmını, yani bilgiyi enerjetik çalışmalarla birleştiriyorum. <laughs> Bildiğiniz gibi.
Evet.
O nedenle şimdi ener, bazen enerji terapisti diyorum. Yani diyorlar. Hatta bana şöyle diyen bile, güneş enerjileriyle mi uğraşıyorsunuz diyen bile oluyor. Hatta bazen şöyle diyen oluyor. Hmm, enerjim, ben ona inanmıyorum. Ben diyorum ki enerjiye mi inanmıyorsunuz? Yani E eşittir M C kare, Einstein'ın temel fizik kanununa mı inanmıyorsunuz? Tabii hiç böyle bakmıyorlar. Birçok insanın kafasında enerji dediğinizde işte eskiden hacı hocaların yaptığı işte bu hurafeler, dualar, muskaların bir devamı gibi görülen spiritüel yolculuklar. Yani birçok insan öyle algılıyor. İşte ne bileyim uçacağız, başka bir boyuta geçeceğiz, belli işte uyarıcılar alıp onlarla ereceğiz falan gibi algılıyorlar. Oysa arkadaşlar en azından benim penceremden enerji ne, size onu anlatayım bugün. Enerji dediğimiz şey fizik. E eşittir M C kare. Biz bu formülü öğrendiğimizde ortaokuldaydık. Yani Einstein'ın temel enerji formülü şudur. E burada enerji demek. M kütle, C de ışık hızı. Enerji eşittir kütle çarpı ışık hızının karesi. Bu kadar basit. Işık hızı sabit, ışık hızının karesi de sabit. Yani bizim oradaki değişkenimiz ışık hızı değil. Ne? Kütle ve enerjinin eşitlenmesi. Şu demek. Şu an gözümüzle gördüğümüz, sesimi, sesini duyduğumuz, madde olarak tanımladığımız, somut madde olarak tanımladığımız her şeyin bizim beş duyuyla dokunu, dokunamadığımız, tadamadığımız, göremediğimiz, hissedemediğimiz bir enerjetik karşılığı var. En rahat suyla anlatabiliyorum. Suyun hangi moleküllerden oluştuğunu hepimiz biliyoruz. Yine ortaokul bilgisi. H iki O, iki hidrojen, bir oksijen. Su Katılaşıp buz haline geldiğinde içeriği değişiyor mu? Hayır. Hacmi değişiyor ama içeriği değişmiyor. Fiziki değişime uğruyor. Ama hala iki hidrojen bir oksijenden. Tekrar likit hale geliyor. Hala iki hidrojen bir oksijen. Gaz haline geliyor. Buharlaşıyor. Biz artık gözümüzle görmüyoruz. Peki biz o suyun iki hidrojen bir oksijen molekülünü biz göremiyoruz diye yok mu oluyor? Enerjisi farklı formlarda farklı hallere geçiyor. E, bir fiziki enerjetik değişime uğruyor. Biz gözümüzle göremiyoruz diye artık onu madde olmadığını iddia edebilir miyiz? Gerçek olmadığını edemeyiz. Yeteri sıcaklığa getirdiğimizde onu tekrar likit haline, yani yağmurun inmesi gibi tekrar likit formuna, bizim gözle gördüğümüz bir forma getirebiliyoruz. Doğru mu? Doğru. İşte enerji de bizim hayatımızda maddi olarak tezahür eden, gerçek diye, somut eşittir gerçek diye tanımladığımız her şeyin bir sürecinin olması demek. Mesela yaratım. Yaratım enerjetik bir süreçtir. Biz yaratım için anda, alanda enerjetik frekansımızla çalışırız. Enerjetik frekansımız neyse bizim, bizim gözümüzün dışında, dış dünyamızda bizim için maddeye dönüşen, tezahür eden şeylerin yaratımını enerjetik frekansımızla yaparız. Biz enerjetik frekansımızı görmüyoruz. Enerjetik frekansın ya da enerjinin ne olduğunu bilmiyoruz diye enerjiyi yok sayamayız. Enerjiyi yok saymanız demek bu gezegeni yok saymanız demek. Çünkü bu gezegenin üzerine oturduğu temel kanun, fizik kanunu E eşittir M C kare. Diğer bütün fiziki kanunlar bunun üzerinedir. Bir matematik işleyişi vardır. Siz matematik ve fiziki bir işleyişi olan bir gezegenin üzerinde enerjiyi yok sayamazsınız. Ancak şunu da çok iyi anlıyorum. Çünkü ben de e, işte iki bin altı senesinde bütün bu çalışmalarla tanışırken gerçekten de burnum havada inanılmaz bir snoblukla yaklaşmıştım. Neden bahsediyorsunuz arkadaş siz diye. Hatta ilk aldığım eğitim Reiki eğitimiydi. Ben şey diye falan gittim. Rey beş yüz var mı falan diye gittim eğitime. Yani gerçekten utanıyorum şimdi bu halimden ama enerjinin ne olduğuyla ilgili benim bir bakış açım vardı. Bilimin bahsettiği enerjinin ötesinde siz bana benim görmediğim bir şeyle bir şeylere müdahale edebileceğimi mi öğretiyorsunuz ya da öğreteceksiniz de benim yaklaşımım. Ama buradan kulakları çınlasın, benim Reiki Master'ım bir kimya mühendisiydi. <laughs> Ve çok e, fikrine, e, hayattaki duruşuna çok önem verdiğim ve takdir ettiğim bir e, kadındı. E, hala öyle. E, İlk anlattığı şey buydu. Demişti ki biliyorum birçoğunuz şüpheyle geldiniz ama ben size bir mühendis olarak şununla başlamak istiyorum deyip E eşittir M C kareyi anlatmıştı. O nedenle benim aklımda bir şekilde bana bir ön yargıyla bu konuda yaklaşan birine hemen bu örneği veririm. Benim ikna olma yolum oydu çünkü. Gözümle görmem gerekiyordu. O E eşittir M'yi görmem gerekiyordu ve hmm, şimdi üzerimde giydiğim gömlekten ayağımdaki ayakkabıya, oturduğum sandalyeye kadar kütle mi? Kütle. Madde mi? Madde. Yani bunların bir enerjisi var mı? Var. Kanun bunu söylüyor. Henüz aksi ispatlanmadı. Temelde enerjiyle ilgili yaklaşmak istiyorsanız ya da işte bu enerjetik çalışmalar işe yarıyor mu diyorsanız eğer, sizin enerjetik halinizi yok saymadığınızdan emin olun. Çünkü siz bedenle gözle görülür formun ötesinde aynı zamanda enerjetik bir formsunuz. Dolayısıyla sizin enerjetik formunuzda olan bütün değişimler ve dönüşümler sizin fiziki formunuza yansır. Finansal alanınızdaki enerjetik dönüşümünüz sizin finansal olarak elinizle tuttuğunuz o servetinize yansır. Enerjetik olarak ilişkilerinizdeki değişiminiz ve dönüşümünüz ilişkilerinizdeki somut gerçekliklere e, tanımlanır ve e, yansır. O nedenle enerjiyi es geçmeyin. Ben hep şunu söylerim. İnanmıyor olabilirsiniz ama sizin inanmamanız oradaki o gerçeği değiştirmez. Dolayısıyla ortada bir gerçek varsa, bir hakikat varsa karşısında durmak yerine, işte inanmıyorum, safsata demek yerine bir araştırın, bir bakın, deneyimleyin. Söyledin ya çok güzel. Hani yaşanır, e, anlatılmaz dedin. Ben seminerde ne yapıyorum enerji çalışmada? Mesela para konusunda işte para bu hafta parayla aramızdaki konforlu mesafeyi enerjetik olarak arındıracağız diyorum mesela. Şimdi ne yapacaksınız? Bunu gelip görmeniz gerekiyor. Çünkü enerji öyle bir şey ki katılımcılarıyla, varoluşla, o başladığımız saatle ve o anda açığa çıkan durumla değişebilir bir şey. Aynı suyun kaynama derecesi gibi. Ben istersem suyu yetmiş derecede bırakırım. İstersem yüz derecede çıkarırım, istersem doksan derecede kahve demlerim o suyla. İşte tam bunun gibi o andaki o çalışmayla açığa çıkacak şey oradaki grubun, kişilerin tezahürünün, maddeleşmesinin ve gerçekleşmesinin neye hazır olduğuyla ilgili. İşte o enerji çalışır, oradaki kişilerin enerjetik halleri ve bunlar maddeye dönüşecek şekle gelirler. Umarım çok kafanızı karıştırmadan anlatabilmişimdir ama lütfen araştırın. Bir şeye <clears throat> demeden önce lütfen onun tadına bir bakın. Çünkü gerçekten o kadar komik oluyor ki. İşte ben bunlara inanmıyorum. Tamam diyorum. Eskiden anlatmaya çalışıyordum. Şimdi şey diyorum. Peki. Tamam.
Yani <laughs> tamam.
Benim bolca paylaşacağım bir video oldu. Çok teşekkür ederim. <laughs> Ben çok mutlu oldum.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Benim de bolca paylaşacağım bir video oldu. Enerji nedir dediklerinde bu videoyu <laughs> herkese gönderebilirim.
Evet, çok güzel oldu. Teşekkürler.
O zaman ben teşekkür ediyorum bu konu için. Dedim ya işte en sevdiğim hallerden bu sohbet videoları. Ne soracağını bilmediklerinde böyle ortaya enerjetik olarak o andaki enerji neyse işte böyle açığa çıkıyor. Sevgili dostlar, ortaya çıkan bu nefis enerjiyle haydi abone değilseniz lütfen gidip abone olun ve bildirimlerinizi açın. Ve eşle dostla bu videoları paylaşın. Ve eğer siz de biraz enerjiyle ilgili hmm, hafif geride duruyorsanız birazcık burnunuzu daldırın. İnanın bana istediğiniz zaman içinden çıkabilirsiniz. O nedenle haydi dostlar, bir meselemiz var. Ve enerjetik olarak dünyanın frekansı değişebilir mi? Evet, değişebilir ve dünya daha güzel bir yer olabilir. Hadi ona katkıda bulunun. Bu videoyu birileriyle paylaşın. Haftaya görüşmek üzere. Bay bay.